Arkadaşlar merhaba. Aracımız 2020 model Fiesta. Lastik basıncı ikazını görüyorsunuz. Nasıl sıfırlayabiliriz? Şuradaki tuşları kullanacağız. Ok tuşu onaylamak için aşağı doğru basılır. Yukarı ve aşağı yönlü de menüde yönlendirme yapacağız. Geri tuşumuz ve sayfaya giriş tuşu. Şimdi başlayalım. Şuradan. Önce yukarı ve alt oku kullanarak bakın sürüş desteği görüyorsunuz. Ayarlar. Yes'e bastık, yani OK'ye bastık. Menü tuşundaki şu yan taraftaki çizgilerde zaten bilgilendirme ekran yine gidiyor. Uzatmayalım. Bilgilendirmeye giriyoruz. Bakın aynı satırlar içerisinde lastik basıncı diyor. Tekrardan oka basarak seçiyoruz. Kaydetme seçiyoruz. Ne diyor? Lastik basıncınızı diyor oka basılı tutun. Yani uzun süre. 1, 2, 3. Lastik basınçları kaydedildi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.